Merhabalar, 7. sınıf beceri temelli sorular 1. ünitede devam ediyoruz. 5. sorudayız. Soru bize şöyle diyor. Aşağıdaki kutularda üzerinde farklı birer tam sayı yazılı olan toplar bulunmaktadır. Kutulardaki toplar üzerinde yazan tam sayıların toplamlarının birbirine eşit olabilmesi için birinci kutudaki 6 top arasından bir top alınıp ikinci kutudaki 5 topun arasına atılıyor. Bu topun üzerinde yazan tam sayı kaçtır? Şimdi buradan bir top alacağız, buraya atacağız. Toplamlar eşit olacak. Onun için önce şunu yapacağım. İki kutudaki toplam sayıları bulacağım. Birinci kutuda eksi 3, 8, 7, 2, eksi 1 ve eksi 5 var. Toplamları 8 eder. İkinci kutuda da 9, eksi 6, artı 1, eksi 4, artı 4 var. Bunların toplamı da 4 eder. Eğer buradan alıp 2'yi buraya verirsem burası 6 kalır, burası da 6 olur. O zaman 2 yazan topu ne yapmamız lazım? Diğer kutuya atmamız lazım. Bunu şıkları deneyerek de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Tercih sizin. O zaman cevap D şıkkı olur. Geçelim 6. soruya. Burada da 3 tane küme vermiş bize. ABC kümelerinin elemanlarından birer tane seçilip aşağıdaki sayı doğrusuna yerleştiriliyor. Sayı doğrusunda B kümesinden seçilen eleman A kümesinden seçilen elemanın solunda, A buradaysa A'nın solu, yani B'den seçilen A'dan seçilenden küçük olacak. B'den seçilen eleman C kümesinden seçilen elemanın sağında kalıyor. Sağ taraf daha büyük olduğuna göre B C'den büyük olacak seçtiğim eleman. Buna göre düşünüyorum. Şunu unutmuyorum. Sayı doğrusunda her zaman soldan sağa doğru sayı değeri ne yapar? Büyür. Buna göre ABC kümelerinden seçilen tam sayıların toplamı kaçtır diye sormuş. Hemen bakalım. Şimdi düşünüyorum. Ne biliyorum ben? A'dan seçtiğim eleman B'den büyük olacak. B de C'den büyük olacak. Mesela eksi 16'yı seçsem. Eksi 16'yı seçersem C'ye geldiğimde eksi 16'dan daha küçük bir eleman var mı? Yok. Eksi 16'yı seçemem. 8'i seçsem B'den ama A'da 8'den büyük bir sayı yok. O zaman 8'i de seçemem. Kim kalacak elime? Eksi 7. B'den eksi 7'yi seçtiğimde A'dan 4'ü seçeceğim. Eksi 7'den büyük olan çünkü bir tek 4 var. Burada da eksi 7'den küçük olan kim var? Eksi 9 var. Seçebileceğim tek şey bu. Bunların toplamını istemiş benden, eksi 12 olur. Cevap C şıkkı olur. Diğer soruya geçeriz. Böyle uzun metinli sorulardan korkmuyoruz. Sorular kolaydır. Ne kadar çok şey varsa o kadar çok bilgi vardır. Bir soğuk hava deposunda sıcaklık ayarlaması soğutucunun panosuna 0 ve 1 rakamlarından oluşan 8 haneli bir kod girilerek yapılmaktadır.
Bu 8 haneli kodun en solundaki hanede yazan rakam 1 ise ayarlanan sıcaklık değerlerinin işaretinin eksi, 0 ise artı olduğu anlaşılır. Yani bize 8 haneli bir kod verecek. Burada var, işte şıklarda vermiş. Bu kodun başındaki 1 ise sıcaklık eksi, 0 olursa sıcaklık artı olacakmış. Diğer 7 hanedeki rakam soldan sağa doğru sırayla her karenin içine bir rakam gelecek şekilde aşağıdaki işlem şablonuna yerleştirilip yanlarındaki üslü ifadeleriyle çarpılarak bulunan sonuçlar toplanır. Bu toplam işaretin yanına yazıldığında ayarlanmak istenen sıcaklık değerinin kaç santigrat derece olduğu bulunur. İşlem panosu da bu. Bunu ne yapacakmışız? Buraya yazacakmışız ve işlemi görecekmişiz. Bir örnek vermiş. 1 0 0 1 0 1 1 0 şeyini, kodunu vermiş. İlk rakamı 1 olduğu için ayarlanan sıcaklık değeri eksi olacak. Diğer rakamlar sırayla şablona yerleştirilip şekildeki gibi işlem yapıldığında işlem 22 bulunacak. Başında da 1 olduğu için eksi 22 olacak. Buna göre soğuk hava deposunun sıcaklığı eksi 26 dereceye ayarlanmak istendiğinde panoya girilmesi gereken kod aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu eksi olduğuna göre kodun ilk basamağının 1 olması lazım. A şıkkında 0, 0 olursa pozitif demişti, onu alamam. C şıkkı da 0, onu da alamam. O zaman kim var? Ya B şıkkı var ya da D şıkkı var. Onların başında 1 olduğu için eksi olacak olan onlar. O zaman bakalım. Şimdi biz yine bir örneği beraber yapalım, işlem yapmış olalım. Aldık 0, 0, 1, 0, 1, 1, 0'ı koyduk. Ne geldi elimize? 2 üzeri 4, 2 üzeri 2 ve 2 üzeri 1 geldi. Toplamı 22 yaptı. Başında 1 olduğu için eksi 22 oldu. Şimdi ben eksi 26'yı arayacağım. B şıkkından bakalım. Panoya yerleştirdim. 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0'ı. Ne kaldı elime? Sıfırlı olanları hiç saymıyorum. Sıfırla çarpım 0 yapar. 2 üzeri 4, 2 üzeri 3 ve 2 üzeri 1 kaldı. 26 yaptı. Başında da 1 olduğu için eksi 26 yaptı. Biz D şıkkına da bir kere bakalım. Yine 0, 0, 1, 1, 1, 0, 1'i yazdık. Sıfırları çarpım 0 olduğu için almadık. 2 üzeri 4, 2 üzeri 3, 2 üzeri 2 ve 1 kaldı. Bunları topladığımda da 29 eder. Başında 1 olduğu için eksi 29 olur. Ama benden istediği eksi 26 olduğu için cevap B şıkkı olur. Gelelim 8. soruya.
Aşağıdaki şekilde aynı büyüklükteki iki ayrı cam levha üzerindeki üslü ifadeler gösterilmiş. Birinci cam levha üzerindeki üslü ifadelerden değeri 1 eşit olanların bulunduğu dilimler kırmızıya. İkinci cam levhadaki üslü ifadelerden değeri 1'e eşit olanların bulunduğu dilimler beyaza boyanıyor. Bunda 1'e eşit olanları kırmızıya, bunda da eksi 1'e eşit olanları beyaza boyayacağız. Tamam. Bunların dışındaki dilimler boyanmadan bırakılıyor. Daha sonra bu iki cam levha hilal ve yıldız çakışacak şekilde üst üste konulduğunda üst üste gelen kırmızı ve beyaz renkli dilimlerin rengi pembe görünüyor. Buna göre cam levhaları üst üste konulduktan sonra görüntü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi o zaman bunların değerlerini buluruz. Burada artı 1 olanları kırmızıya, burada da eksi 1 olanları beyaza boyarız. İşimiz biter. Şimdi birinci levhada eksi 1'in karesi var. Ne biliyoruz? Eksi sayıların çift kuvveti artı, tek kuvveti eksi olur. Eksi 1'in karesi 1 olur. 18 üzeri 1 18 olur. 1'in 20. kuvveti 1 olur. 0'ın karesi 0, 1'in karesi 1. Eksi 1'in küpü tek sayı olduğu için eksi 1. Eksi 4'ün birinci kuvveti eksi 4 ve 20'nin birinci kuvveti 20. Burada 3 tane kırmızıya boyanacak yer var. Diğerinde eksi 1'in 5. kuvveti eksi 1 yapar. 30'un birinci kuvveti 30 olur. Eksi 1'in 20. kuvveti 1 olur. 2'nin birinci kuvveti 2 olur. Eksi 1'in 7. kuvveti eksi 1 olur. Eksi 1'in 10. kuvveti 1 olur. 1'in 20. kuvvetinin eksilisi. Eksi 1'in 20'si değil. Eksi 1 işin içinde değil. Bakın burada eksi işin içinde. Parantez var. Ama burada değil. O yüzden burası eksi 1 olur. Bir de ne var? 5 üzeri 1 var. O zaman hemen birinci levhada eksi 1'in karesini, 1'in 20. kuvvetini ve 1'in karesini boyadım. İkinci levhada da eksi 1'in 5. kuvvetini, eksi 1'in 7. kuvvetini ve 1'in 20. kuvvetinin eksilisini boyadım. Üst üste koyduğumda ise kimler çakışır? Şu iki beyaz kırmızı kısım çakışır. Bunlar pembe olur. Şu kırmızı kalır, şurası da beyaz kalır. Yani cevap C şıkkı olur. Bir sonraki videoda görüşürüz.